Merhabalar, Güldeste kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklar için seccade yapacağız. Hazır Ramazan geliyor. Biz de bu Ramazan'ı güzel bir şekilde yaşayalım, yaşatalım istiyoruz. O yüzden güzel bir videoyla karşınızdayız. Alacağınız malzemeler 50'ye 70 keçe ve yapacağınız süslemelere göre de A4 boyutunda keçeler var, küçük ince keçeler. Onlardan alıp modellerimizde internetten çıktısını aldıktan sonra ya da kendiniz bilgisayar üzerinden çizebilirsiniz. Aldıktan sonra işe başlayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi ilk önce çizdiğim ya da çıktısını aldığım modelleri kestim. Kestikten sonra keçeye, bakın A4 boyutunda keçeler, keçeye monteledim ve artık kesmeye başlayacağım. Ve modellerimiz hazır olduktan sonra işimiz çok basit. Hemen sıcak silikonla ne yapacağız? Yapıştıracağız. Sıcak silikonunuz yoksa soğuk silikon da kullanabilirsiniz. Ya da Peligon marka yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Çünkü onlar kumaşı da yapıştırıyor. Ama sağlam olmasını istiyorsanız soğuk silikon veya sıcak silikon kullanın derim. Ben kullanacağım şekilleri hazırladım. Şimdi yapıştırmaya başladım. Sizler de görmüş olduğunuz gibi istediğiniz şekilleri kesip ona göre çocuğunuz için ya da yakınlarınız için ya da öğrencileriniz için bu şekilde seccadeler hazırlayabilirsiniz. İşimiz çok basit. Kesimini yaptıktan sonra iş sadece yapıştırmaya kalıyor ve bu şekilde ilerliyoruz. Bu arada kanalıma abone olursanız, videomu beğenir ve videomu paylaşırsanız çok sevinirim. Sorularınız olursa da sorularınızı Instagram hesabım üzerinden sorabilirsiniz. Alta linkini bırakacağım açıklamalar bölümüne. İsterseniz de yorum olarak yazabilirsiniz. Videoda ayrıntılı ayrıntılı anlatacağım bir şey yok. Sadece fikir amaçlı bu videoyu çektim. Ve hem de kendi öğrencilerim yapsın istiyorum. Ramazan'da teravih namazına gittiklerinde ya da evlerinde namaz kıldıklarında kendi seccadeleri olsun diye böyle bir video hazırlamak istedim. Sizler de yararlanmış olursunuz. Hem de çocuklarınızla beraber güzel bir etkinlik yapmış olursunuz. O yüzden işte şurayı şöyle yapacağız, burayı böyle yapacağız diye tek tek açıklama gereği duymuyorum. Çünkü basit bir iş. İzlediğinizde çok kolaylıkla yapacağınıza inanıyorum.
Şekilleri nasıl yapabilirim diye sorarsanız da şöyle söyleyebilirim. Pinterest'te birçok kolay çizim resimleri var. İşte yıldızdı, arabaydı, gemiydi, başka çiçek, balon, bu gibi şeyler, birçok şey var. Bunlardan çocuğunuz hangisini beğeniyorsa, hangisini istiyorsa sizler onlardan birini seçerek o konsept üzerine seccadeyi tasarlayabilirsiniz. Tasarladıktan sonra, kestikten sonra zaten yapacağımız tek iş yapıştırmak oluyor ve bu kadar basit. Evet, Hamid'in seccadesi bitti. Şimdi gelelim Buğlem'inkine. Aynı sistemi uygulayacağımız için tekrar bir uzun uzun anlatma gereği duymadım. Kızlar için de onların seveceği şekilleri çizdikten sonra, kestikten sonra aynı işlemi yapıyoruz. İsterseniz sizler kenarlarına güpürler yapıştırabilirsiniz ya da daha sağlam olsun, yıpranmasın diyorsanız da dikiş dikmeyi biliyorsanız makinede bu şekilleri makine üzerinden dikebilirsiniz. Ben basit ve kolay olsun diye bu şekilde yaptım. Yani silikon da bayağı sağlam tutuyor. Çünkü ben silikonla yapıştırdığım birçok şeyi makinede yıkadığım halde hiçbir bozulma yaşamadım. Yeter ki dereceyi yüksek tutmayalım. Bu şekilde bu seccademizi de bitiriyoruz. Ve Ramazan'a güzel bir hazırlık yapmış oluyoruz. Rabbim bizleri ve çocuklarımızı namazdan ayırmasın. Bizler inşallah çocuklarımıza en güzel şekilde örnek olursak onlar da yapmakta zorlanmayacaklardır eminim. Çünkü ilk önce bizim örnek olmamız lazım ki çocuklar da örnek alabilsinler. Tekrar inşallah yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Bu şekilde videomu bitirerek sizlere Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.